Merhaba, ben Şule Kurdoğlu.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz Hande Hanım. Sizden kan örneği alacağız sadece. Siz annesisiniz değil mi?
Tabii ki benim.
Kıyaslama için sizden de kan örneği alınacak.
Ama ben iğneden korkarım.
Korkulacak bir şey yok, saniyelik bir işlem. Buyurun lütfen hemen içeri geçelim.
Ne olacak şimdi? Yani böyle elimiz kolumuz bağlı bekleyecek miyiz?
Her şeyin en iyisini, en güzelini düşünen annem bunu da halleder sanıyorum.
Sen neden bana böyle davranıyorsun? Neden beni anlamak istemiyorsun?
Ya ne sanıyordun anne? Ne olacağını zannediyordun yani?
Ben sadece ailemizi geri istiyorum. Ya bunu istemek suç mu? Sen, ben, kardeşin tekrar bir aile olacaktık. Bunu istedim ben, kızımı istedim. Ve onu buldum. Kader ta Almanya'da karşıma çıkardı onu. Şimdi tam bulmuşken yine elimden kayıp gidiyor.
Ne yapacağız biliyor musun? Onun Hande olduğunu sandık diyeceğiz. Yanıldık. Yıllardır çektiğimiz acı yüzünden o olduğuna inanmak istedik diyeceğiz. Tamam mı?